Herhangi bir girişime başlarken zorlanmadan başlamak çok mümkün değil. Aslında her girişimde sürekli başka zorluklarla yaşadık. Kimisinde ekip kurmak zor oldu, kimisinde projeyi hayata geçirmek zor oldu, kimisinde de projeyi büyütmek zor oldu. Spesifik bir şey söylemek zor ama kolay başlayabildiğimiz herhangi bir girişim olmadı. Zaten çok kolay bir şekilde başlayabiliyorsak aslında bir yerde hata yapmışız demektir. Bu kadar kolay olan bir şeye başkalarının yapmamış olması veya başlamamış olması gelir modelimizde veya ileride yaşayacağımız başka yerlerde sıkıntı olacağını gösterir. Haliyle tüm girişimlere sıkıntıyla başlayıp daha sonra o sıkıntıları çözerek yeni sıkıntılarla devam ettik ve eğer bir proje devam ediyorsa mutlaka sorunlar, sıkıntılar devam edecektir. Bizim de işimiz zaten bunlara çözüm üretmeye çalışmak.